Herkese merhaba. S Q L'de artık bir sonraki seviyeye geçmeye hazır mısınız? Hani şu basit select sorgularının ötesine geçmekten bahsediyorum. Bugün verilerimize resmen bir beyin takacağız. Onları daha akıllı hale getireceğiz. Üstüne bir de farklı sistemler arasında nasıl kolayca vals yaptırırız, onu göreceğiz. Hadi başlayalım.
İşte bütün mesele bu soruda gizli aslında. Veri tabanınız sadece verileri yığdığınız sessiz bir depo mu olmalı, yoksa size kendi hikayesini anlatan, bak burada ilginç bir şey var diyen canlı bir organizma mı? Bu bölümde verilerinize nasıl bir ses, nasıl bir karakter katacağımızı hep birlikte göreceğiz. Peki bugünkü yol haritamızda neler var? Önce veriyi nasıl daha akıllı hale getiririz, ona bakacağız. Sonra basit ve karmaşık durumlar için iki süper aracımız var: I F ve Case. Onları mercek altına alacağız. Ardından veri kaşıma sihirbazıyla tanışacağız ve en sonunda da kazandığınız bu yepyeni S Q L güçlerinin şöyle bir üzerinden geçeceğiz.
Şimdi, ileri düzey S Q L'in asıl büyüsü ne biliyor musunuz? Sadece veri getirmek değil. Hayır, hayır. Asıl olay işin mantığını, o kuralları doğrudan sorgunun içine yerleştirmek. Yani ham veriyi alıp tek bir sihirli dokunuşla anlamlı, pırıl pırıl içgörülere dönüştürmek. Artık saatlerce manuel uğraşmaya son.
Peki bu dönüşümü nasıl yapacağız? İşte anahtarımız burada. Mantıksal fonksiyonlar. Bunları sorgularınızı adeta küçük bir beyin takmak gibi düşünebilirsiniz. Veriye sadece bakmakla kalmıyor, onu yorumluyorlar. Bir anda sonuçlarınız çok daha değerli, çok daha konuşan bir hale geliyor.
İlk aracımızla tanışın. I F. I F'yi verilerinizin karşısına çıkan bir yol ayrımı gibi hayal edin. Önünde basit bir soru var. Sağa mı, sola mı? Koşul doğruysa bir yola giriyor, yanlışsa diğerine. Bu kadar net.
Yapısı o kadar basit ki inanılmaz. Sadece üç şey soruyor. Neyi kontrol edeyim? Eğer doğruysa ne yazayım? Peki ya yanlışsa ne yazayım? İşte bu kadar. Hızlı, temiz nokta atışı.
Haydi hemen canlı bir örneğe bakalım. Bakın, bu sorgu sipariş no alanı boş mu değil mi diye kontrol ediyor. Eğer boşsa diyor ki stoktan karşılandı. Ama doluysa sipariş numarasını da yanına ekleyip durumu belirtiyor. Peki en güzel yanı ne? Sadece tek bir satır if koduyla bir anda yepyeni, çok daha fazla şey anlatan bir sütun yaratmış olduk. Harika değil mi?
I F'in olayı sadece boş mu dolu mu diye bakmak değil tabii, sayısal karşılaştırmalarda da gücünü gösteriyor. İşte bu örnekte tam olarak bunu görüyoruz. Toplam tutar binden büyükse sistem otomatik olarak o siparişe puan kazandı etiketini yapıştırıyor. İş mantığını doğrudan sorguya gömmek dediğimiz şey tam olarak bu işte.
Tamam, if harika. Evet, hayır, doğru yanlış gibi iki seçenekli durumlar için mükemmel. Ama ya ikiden fazla seçeneğimiz varsa? Mesela iyi, orta, kötü gibi. İşte o zaman if'in sınırlarına geliyoruz ve sahneye çok daha güçlü bir oyuncu çıkıyor. Case.
Case'i verileriniz için tasarlanmış çok katlı, akıllı bir asansör olarak düşünün. Her kat farklı bir koşul. Case her bir veriyi alıyor, durumunu değerlendiriyor ve senin yerin üçüncü kat ya da sen beşinci kata çıkmalısın diyerek doğru kata, yani doğru kategoriye yerleştiriyor.
Case'in çalışma mantığı çok zekice. Verdiğiniz koşul listesini alıyor ve yukarıdan aşağıya doğru tek tek kontrol ediyor. Bu uydu mu? Hayır. Peki bu? Hayır.
Aha, bu uydu dediği an, yani ilk doğru koşulu bulduğu an gerekeni yapıp duruyor. Diğerlerine bakmıyor bile. Bu sıralı mantık onu en karmaşık senaryolarda bile inanılmaz güvenilir kılıyor.
İşte size ne kadar pratik olduğunu gösteren harika bir örnek. Elimizde müşterilerin sadece ülke bilgisi var ama raporlar için kıta bilgisi lazım. Case ile bu sorunu saniyeler içinde çözüyoruz. Koda bir bakın. Ülke sütununa bakıyor ve eğer Brezilya ise Güney Amerika yaz, eğer Almanya ise Avrupa yaz diyor. Bir anda ham veriden yepyeni bir raporlama boyutu yaratmış oluyoruz. Bunun raporlamayı ne kadar kolaylaştırdığını bir hayal edin. Şimdi bir üst seviyeye çıkıyoruz. Case sadece var olan sütunlara bakmaz, aynı zamanda o an yapılan hesaplamaları da değerlendirebilir. Bu sorguda miktar ile birim fiyatı çarpıp anında bir ciro değeri buluyor. Sonra da bu ciroya göre her satışı az, orta, yüksek diye etiketliyor. Yani dinamik müşteri segmentasyonunu doğrudan veri tabanı seviyesinde sorgu çalışırken yapıyoruz. Bu gerçekten çok güçlü bir özellik. Ve işte Case'in esneklik konusunda geldiği son nokta. Burada yapılandırılmamış metin verisiyle çalışıyoruz. Paketleme sütununun içinde geçen kelimelere bakmak için like operatörünü kullanıyoruz. Eğer metnin bir yerinde K G geçiyorsa katı içerik diyor. Eğer bottle geçiyorsa sıvı içerik diyor. Bu dağınık metin verisine bile bir düzen, bir anlam katma gücü demek. Tamam, verilerimizi akıllandırmayı öğrendik. Peki ya bu zeki verileri bir yerden başka bir yere taşımamız gerekirse? İşte burada S Q L'in bambaşka bir yüzüyle tanışıyoruz. Veri taşıma. Ve S Q L Server'ın Import and Export sihirbazı bu iş için adeta profesyonel, beyaz eldivenli bir taşıma hizmeti gibi. Tüm süreç aslında dört basit adımdan oluşuyor. bir. Kaynağını seç. Yani veri nereden geliyor? Bir Excel dosyası mı, başka bir veri tabanı mı?
iki. Hedefini seç. Peki bu veri nereye gidiyor? üç. Sütunları eşleştir. Bu önemli. Kaynakla hedefi doğru hizalıyorsunuz ve son olarak dört. Aktarımı başlat. Düğmeye basıyorsunuz ve sihirbaz gerisini hallediyor. Ve bu güçlü araca ulaşmak inanın çok kolay. Ekstra bir program kurmanıza gerek yok. Her şey S Q L Server Management Studio'nun içinde. İlgili veri tabanına sağ tıklıyorsunuz, Tasks yani görevler menüsünden Import ya da Export'u seçiyorsunuz, o kadar. Uzun uzun kodlar yazmak yerine sizi adım adım yönlendiren bir arayüzde işinizi hallediyorsunuz.
Sihirbazın daha ilk adımlarında bile ne kadar esnek olduğunu hemen anlıyorsunuz. Kaynağı ve hedefi seçerken karşınıza çıkan listeye bir bakın. Excel, düz metin dosyaları, Oracle, aklınıza gelebilecek neredeyse her türlü veri kaynağı ve hedefi arasında köprü kurabiliyor. Bu müthiş bir esneklik.
Hedefiniz yine bir S Q L Server veri tabanıysa işiniz daha da kolaylaşıyor. Sadece sunucu adını, hedef veri tabanının adını yazıyorsunuz, o kadar. Kimlik doğrulama, bağlantı ayarları gibi bütün o teknik detayları sihirbaz sizin için arka planda hallediyor. Karmaşık bağlantı cümleleriyle uğraşmak yok. Gerçekten bu kadar basit.
Peki, tüm bunları öğrendikten sonra artık S Q L alet çantanızda ne gibi yeni ve güçlü oyuncaklarınız var? Şöyle bir toparlayalım.
Artık ne yapabilirsiniz? Birincisi, sorgularınızın içine dinamik etiketler koyarak verilerinizi konuşturabilirsiniz. İkincisi, karmaşık iş kurallarını doğrudan S Q L kodunun içine gömebilirsiniz. Ve üçüncüsü, farklı sistemler arasında veri taşımayı bir angarya olmaktan çıkarıp birkaç tıkla halledebilirsiniz. Bunlar sizi basit bir veri çekiciden bir veri mimarına dönüştüren yetenekler.
Ve şimdi asıl soru şu. Bu yeni süper güçlerinizle ne yapacaksınız? Hangi sıkıcı raporu otomatikleştireceksiniz? Hangi anlamsız görünen veri setine bir anlam katacaksınız? Hangi yorucu veri taşıma işini sonsuza dek tarihe gömeceksiniz? Araçlar artık sizde. Çözeceğiniz problem tamamen size kalmış.